Selam gençler, ben Ulaş. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir çok güzel videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugün evet, çok istediğiniz bir şey, çekiliş sonuçlarını bugün çekiliş yapıyoruz. Arkadaşlar normalde canlı yayınımızı yapıyorduk ama GG oldu birden, anlamadım, yani anladım da internet çok kötüydü işte, anladınız. Her neyse, yanımda bugün Musti var zaten. Hoş geldin Musti'cim.
Hoş bulduk kanka.
Bir dakika. Videodayım şu an. Şöyle bir Skype'tan da yazayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi abi hızlı çekiliş yap.com'dan, ay yok, çekilişyap.com'dan yapıyorum çekilişi. Hemen şurada bir isimlerimize girelim. Çekiliş ismini girelim yani. Pan da nas, bir dakika abi. Nas
Çekilişi.
tasarım çekilişi.
Çekilişi.
Şimdi yapılacak listeyi hemen şu katılanlardan yapıyorum. Kullanıcı adına şunları biz deneme için yapmıştık, anlamı falan. Boş verin bunları. Tamam. Bunları Ctrl C yapıyorum. Ctrl V yapıyorum. Şöyle biraz boşluk bırakalım mı? Bu arada belki tanıdığım kişiler de vardı böyle arkadaş falan. Onlara şu ananı sil abi. Anan kim ya? Anan zaten şeydi. Neyse.
Ben. <laughs>
Şimdi yok, sen miydin?
Aynen. <laughs>
Şimdi bir kişiyi seçiyoruz. Yedek tarihi yok zaten, iki kişi seçeceğiz. Hemen çekiliş yap diyorum ve Palga. Palga kim lan? Palga. Ha, Palga. Facebook adresini vermemiş. Skype adresi Samet 730. Bir hemen Skype'ına bakalım. Evet. Şuraya hemen yazalım. Tebrikler.
Tasarım çekilişini kazandın de.
Çekilişi kazandın. Çekilişi. Lan o Ö yazmışım. Çekilişi kazandın.
Kanka az önce
Evet, ne?
okul arkadaşım aradı. Skype'dan.
Tamam.
Var.
Şimdi arkadaşlar bu banner'a verdiğim kişi. Şimdi aynı kişi yani şuradan Palga'yı eleyip
Okuldan. Pardon.
şey yapacağım. Arkadaşlar.
İşte ikinci talihlimize geleceğim. Ona da bir head avatar yapacaktım. Yine bir çekiliş yap diyorum. Emre Karatop. Tebrikler Emre, sana da. Şöyle hemen Ctrl C.
<laughs>
Ne oldu kanka?
Yok bir şey kanka.
Emre Karatop'un hemen bir Skype'ına bakmak istiyorum. Emreciğim, Emreciğim. Abi kullanıcı adım hemen buradaydı. Emre, Muhammed Emre, tamam.
Kanka Skype'a baksana.
C, B. Muhammed. Buymuş herhalde. Hemen bir yazalım. Tebrikler. Benden çekilişten head avatar kazandın. İkinci
Talihli.
tahlili. Yanlış.
Talihli.
Doğru yazdım herhalde lan. Skype bakalım.
Talihli kanka, dur Skype'a bak şu şekil.
Emre Karatop. <laughs> Ya. Git.
<laughs>
Ya benim lan Emre. Ana. Ne? Ne ana? Video sen kazandın. Videodan sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar bu kadardı.
Videodan sonra görüşürüz. Seni dövmeye geliyoruz falan tabii.
Ne? Bu kadardı. Bu şeye çıkmasını gerçekten çok isterdim odalı oyuncu. Çünkü 500 abonesi varmış. Tanıdığım biriymiş galiba ama bilmiyorum. Buna da bayağı bir çıkması.
Tanıdığım biriymiş bilmiyorum.
Ama işte tanıdığım biriymiş yani, öyle dediler.
<laughs> Öyle diyor.
Bu arada yeni videom bu da. Bunu da izlemeyi unutmayın. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Tam 5 dakika oldu ve görüşmek üzere.